Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar biraz dolar TL paritesi hakkında konuşmak istiyorum. Dolar 8.5'a kadar nasıl geldi? O saatten sonra hangi hamleler gerekiyordu? Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları. Hepsini arkadaşlar bir kalemin toparlamaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bu gördüğünüz koronavirüs sürecinde gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin dolar karşısındaki değeri. USD TL kurunu gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk lirası çok hızlı bir şekilde en fazla değer kaybeden ikinci para birimi oldu. İlk para birimi arkadaşlar Brezilya realiydi. Bununla beraber diğer ülke paraları arkadaşlar, mesela atıyorum Rus rublesi, USD Rub, burayı görüyorsunuz arkadaşlar %30'un da altındayken Türkiye %40'a çıkmaya başladı. Mesela Meksika pesosu baktığınız zaman %20'nin de altında. Neden de arkadaşlar bunların nedeni? Hemen kısaca açıklayalım. İlk nedeni Merkez Banka'daki ihtiyat akçenin arkadaşlar bitirilmesi. İkinci nedeni hazinede para kalmaması. Bildiğiniz gibi arkadaşlar devlet garantili yolların yapılması. Sigorta fonu olsun, işsizlik fonu olsun, buralarda paraların tükenmesi. Biraz hükümete yakın şirketlerin vergi borçlarının silinmesi vesaire derken bütün bunlar arkadaşlar kasamızda paranın olmaması ve bizim çok kötü bir şekilde virüse yakalanmamız oldu. Burada da yapılan tek şey Merkez Bankası'nın yaptığı açık piyasa işlemiydi. Merkez Bankası para bastı. Piyasadaki devlet borçlanma senetlerini aldı ve piyasaya para sürdü. Ve böylece arkadaşlar koronavirüs sürecinde herkes evlere kapanırken istihdam ya da işsizlik azalmadan, istihdam artmadan, daha doğrusu üretim artmadan bastığınız paralar arkadaşlar karşılıksız basılan paralardı. Yani bir karşılığı yoktu bunun. Böylece daha az malı daha fazla para kovaladı ve enflasyon ve TL'nin değer kaybı hızlı bir şekilde artmaya başladı. Aynı zamanda Berat Albayrak'ın da eski Maliye Bakanı'nın sözleri dolar hakkındaki bu aşamayı hızla tetikledi. Beklentileri çok bozdu. İkinci olarak gördüğünüz arkadaşlar reel döviz kuru. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracatta karşılıklı olarak yaptığı önemli ülkelerin para birimlerinin sepet kuru arkadaşlar. Burada Euro, Japon yeni, Amerika doları, İngiliz sterlin gibi para birimleri var. Ve arkadaşlar 2000 şöyle bakarsanız 2000'den önceki, 2001 krizinden önceki zamanda bile şu zamanlardan çok daha aşağıda paranın değersizleşmesi, çok daha fazla değersiz bir TL vardı ve bu iyice bunalımı sürüklüyordu. Bir nedenlerden bir tanesi bunlar. Çünkü arkadaşlar biz rekabetçi kur bazında ihracat değil, rekabetçi emek bazında, katma değerli üretim bazında yapmamız gerekiyor. Eğer rekabetçi kur bazında yaparsak %73 ithal girdiye bağımlıyız arkadaşlar. Çünkü ithal girdi maliyetleri de artarak maliyet enflasyonu neden oluyor. Yani bizim o kafamızda hedeflediğimiz değersiz TL ile ihracatın artması, fiyat rekabeti ortadan kalkıyor. Üçüncü olarak arkadaşlar yabancıların ülkemizi terk etmesi. Burada gördüğünüz gibi gayrimenkul hariç doğrudan yatırımlar, yabancı yatırımlar.
2000 yılındaki 2001 krizindeki hemen önce eksi 166'dayken arkadaşlar eksi 197 milyona kadar geldi. Ekonomide beklentileri ne kadar iyi tutarsanız, bu hep tepe seviyeleri arkadaşlar, ekonomideki beklentilerin en üst seviyeleri, en iyi tutulduğu zamanlar. Mesela 2007 yılında herhangi bir daha AK Parti geleli 5 yıl olmuştu. Bir dizi Kemal Derviş'le beraber reformlar hayata geçirildi. Böylelikle arkadaşlar yatırımlar çok hızlı bir şekilde ülkemize akarak TL değerli pozisyondaydı. Ama zamanla arkadaşlar, zamanla bu beklentiler ve mali disiplinden koptuğumuz için bugünlere kadar geldik ve krizin eşiğindeyiz arkadaşlar. Gerçek olan durum bu ve bu nedenlerden dolayı bir an önce Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamayla beraber biraz TL'ye güven geldi ama bu çok geçici bir etki olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü hala bizim rezervlerimizde para yok. Hala katma değerli ürün üretemiyoruz ve dünya ticaret hacmi hala küçülüyor. Ülkeler tekrar karantinaya giriyor. Bu durum bizi zora sokacak. Evet, kısa vadeli doları aşağı çekebildik. Lakin burada uzun, çok uzun bir süre kalıcı olacağını ben düşünmüyorum. Tekrardan ufak ufak yükselişe geçeceği ihtimal muhtemeldir. Son olarak arkadaşlar yurt içi yerleşiklerin döviz mevduat oranı. Döviz mevduatı gördüğünüz gibi arkadaşlar 2001'den sonra güçlü bir şekilde istikrarlı Türkiye ile beraber insanların dolarize etkisi çok sınırlandı. Bakın en dip noktalar %30'un bile altındaydı. İnsanlar mevduatlarını TL bazında tutuyordu. Döviz bazında tutmuyordu. Ama 2011'den sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde tekrar zaten 2013'ün olması arkadaşlar, 2013'ün şu noktadan sonraki yükselmesi Fed'in Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın arkadaşlar faiz oranlarının arttırılmasıyla beraber reel getirileri yükseldi. Reel getirisi yükseldiği zaman da ülkemize yabancılar durmaya başladı. İkinci neden de Avrupa Birliği ile olan müzakereler bizi bayağı bir zor duruma soktu arkadaşlar. Müzakerenin atılmasıyla beraber iyice risk primlerimiz yükselmeye başladı. Bununla beraber de arkadaşlar TL'nin aşınması ve dolarize etkimiz hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Zaten koronavirüs sürecinde pik yapmıştı. Son haberlerde arkadaşlar bakarsanız TL lehine pozisyon alıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomide yeni dönem açıklamanın ardından TD Securities'inde Türkiye lehine 7-13 hedef seviyesinde pozisyon aldı. Burada arkadaşlar güven ve istikrar önemli. Dediğimiz gibi öngörülebilirlik çok önemli. Öngörülebilirlik ve belirsizliğin ortadan kalkması çok önemli. Eğer bunlar ortadan bu tarz politikalarla kaldırıldığı zaman herkes tabii ki de dolardan değil TL'den yana olur. Paramızın değeri artar. Lakin son bir yılda yaptığımız yanlış politikalar bizi bu seviyelere kadar getirdi. Ama bu seviyelerde beklenmemeliydi. Şöyle ki arkadaşlar, çünkü bir hedef seviyesini yerli yatırımcılar gördükten sonra mesela 8 küsürü görünce 8,5'u artık insanlar yeni alım noktası, yeni destek noktalarının 7 seviyeleri. 7'nin hemen altı 7 seviyelerine yeni yüksek bir alım noktaları bizi bekliyor. Ama bu 7 seviyelerinde bu konuşmanın olsaydı 5.96'dan 7, 7.5'a çıkarken orada bir frene basılsaydı Emin olun arkadaşlar, TL çok daha fazla değer kazanacaktı. Biz 6'ları bile görebilirdik. İşte 7.5'lardan frene basılsaydı 6, 5.5, 6 aralığını görebilirdik. Ama şu an benim hani o seviyeleri geleceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi o pik noktasını gördükten sonra insanların psikolojik olarak, bakın arkadaşlar bu çok önemlidir piyasalarda. Hani bu beklenen enflasyon deriz ya, beklenen her şey sizi pik noktasından çok daha fazla aşağı indirmez. Çünkü bir kere 8.5 gösterdiğimiz için biraz o burası problemli oldu. Ama yapılan adımlar doğru adımlar. Umarız bunlar daha kalıcı olur, daha da güçlendirilir. Kurumların güçlendirilmesi, yapısal reformlar arttırılmaya çalışır. Bunlar olursa arkadaşlar TL'mizdeki değer artmaya başlar. Türkiye'nin risk primi 400 baz puanın altına indi. Bu çok önemli. Bizim risk primimiz çok yüksekteydi arkadaşlar. 500'ün üzerisi artık batık ve iflas ülke olarak adlandırılıyor. Uzun zamanlar 500'ün üzerindeyken bir anda 400'ün altına inmek çok umut verici arkadaşlar. Bu risk primimiz ne kadar düşerse yabancı yatırımlar o kadar gelir. Hem isterlerse portföy yatırımı, isterlerse sabit sermaye yatırımı olarak da gelirler. Eğer sabit sermaye yatırımı olarak gelirse, sabit sermaye yatırımı ne olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar, bu sizin gördüğünüz McDonald's'lar, Starbucks'lar, Burger King'ler ya da Toyota fabrikaları, Honda fabrikaları, bunlar sabit sermaye yatırımıdır arkadaşlar. Yani sıcak para dediğimiz devlet iç borçlanma senetleri, yani tahviller ya da şirket bonoları ya da borsaya gelen paralar değil. Daha çok üretim, üretken alanlara gelen para biriminde artış olabilir. Bu da arkadaşlar bizim işsizliğimizi düşürür, istihdamımızı artar, gelir düzeyimiz artar. Toplam talep tekrardan yükselmeye başlar. Efektif talep çok önemlidir arkadaşlar. Efektif talep yetersizliği yaşıyoruz bizim ülkemizde. Şöyle bir şey, gelirle desteklenmiş satın alma gücü demektir arkadaşlar efektif talep yetersizliği. Çünkü işsizlik %30'lara dayandı. Bu çok fazla. Ama şu an olduğumuz durum gerçekten umut verici. Umarız dediğim gibi bu tarz hamleler devam eder. Bu hamleler kalıcı olması için her türlü önlem alınır ve arkadaşlar TL'nin değer kazanması sağlanır. Erdoğan'ın satır başlıklarına gelelim arkadaşlar. Merkez Bankası bağımsızlığı çok önemli. Benim en dikkatimi çeken nokta orasıydı. Fiyat istikrarını sağlayacak politika belirlemek Merkez Bankası'nın görevidir. Burası çok önemli arkadaşlar. Merkez Bankası evet son zamanlarda bağımsızlığını çok kaybetti. Ben hala da tam bağımsız olduğunu düşünmüyorum ama bu açıklaması ve iyi niyet göstergesi arkadaşlar bile olsa yine de bazı şeylerin umut verici olduğunu bize gösteriyor. En önemli başlık burasıydı. İkincisi arkadaşlar sürdürülebilir güçlü büyüme ve istihdam artışının yolu enflasyon kontrol altında tutulmasından geçiyor. Burası da çok doğru. Çünkü arkadaşlar enflasyon kontrolün altında tutulmazsa şöyle bir şey yaratır. Cini katsayısı dediğimiz arkadaşlar gelir dağılımındaki adaletsizlikler çok bozulur. Zengin daha zengin, fakir daha fakirleşir. Bunu size hemen kısaca bir örnekle açıklamak istiyorum <clears throat> nasıl olduğunu. Atıyorum arkadaşlar siz bir üretim tesisiniz var. 1000 tane mal üretiyorsunuz, 10 liradan satıyorsunuz. 10.000 lira para kazanıyorsunuz. İşçi ücretiniz diyelim 2000 lira. Ve size işçinin maliyeti, çok basit anlatıyorum. Sadece iki değişken arasında kafanıza otursun diye. İşçinin maliyeti ise %20 arkadaşlar. Enflasyon oldu atıyorum %20 çıktı arkadaşlar. 1000 tane ürün sattık.
Bizim ürünümüz 10 liradan 12 liraya çıktı ve 12 bin lira kazandık. Şimdi 2000 lira 10 bin içinde %20 vardı ama 2000 lira 12 bin içinde artık arkadaşlar %17 seviyelerinde. Bakarsanız işçi ücretleri değişmezken arkadaşlar bir anda işverenler arkadaşlar servetlerine daha fazla para koymaya başlarken işçiler ise arkadaşlar fiyatları hemen arttırmadığı için, yıl sonunu beklendiği için bir refah kaybına uğruyorlar. Bu refah kaybı arkadaşlar enflasyonda çok daha fazla olur. Enflasyon artan ülkelerde zengin daha zengin, fakir daha fakir olur ve bu da önemli bir etki. Enflasyon kontrol altında tutulması arkadaşlar kalıcı bir büyüme için çok önemli. Sizlerle arkadaşlar yaptığım çalışmamı göstermek istiyorum. Dolar TL kurundaki. Öncelikle en başa göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar şu seviyelerde 1.17, 1.18 iken gördüğünüz gibi bir kere dolar kuru yükselmeye başladıktan sonra bir daha bu seviyeleri kolay kolay inemiyor arkadaşlar. Artık psikolojik etki dediğim burada ortaya çıkıyor. Evet, 1.77'den düşmüş arkadaşlar, en dip noktası 1.41'e ama 1.18'e bir daha gelmemiş. Tekrardan bir yükselme olduktan sonra 1.84'te geldikten sonra arkadaşlar yeni destek noktasını 1.80'lerde bulmuş. Ondan sonra bir daha yükselince 2.32'de arkadaşlar yeni destek seviyesini 2.05'te bulmuş. Hani o anlattım 8.5'lara hiç gösterilmemeydi piyasaya dediğim nokta burada başlıyor. Burası arkadaşlar 2018'de Trump'ın Rahip Brunson davasındaki bir anda yaptırım tehdidiyle beraber TL'deki aşama çok hızlı bir şekilde artarak tekrardan arkadaşlar önlemlerle beraber faizlerin yukarı çekilmesiyle dolar 5 liraya kadar gelmişti. Ama 7 lira 7.70 pik seviyelerini gören arkadaşlar 7.70 evet pik seviyelerini gören dolar kendi 5 lirada destek buldu. Ve 5 liradan arkadaşlar tekrar kalktıktan sonra şöyle bir kanal çalışması gördüğünüz gibi. Buradaki destekleri arkadaşlar birleştirirseniz asıl kanal burasıdır. Yani bunu alıp da şuradan çizmenin bir anlamı yok. Çünkü orası kanal değil. Kanal dışı arkadaşlar. Asıl buradaki gördüğünüz gibi destekleri birleştirdiğiniz zaman asıl kanal burası. Dirençleri de buradan çizdiğiniz zaman şu an kanalın dışına çıkılmıştı zaten. 8.5 seviyeleri arkadaşlar kanalın dışına çıkılmıştı. Şimdi tekrardan kanalın içine girmeye başladı ve Bollinger Bandı gördüğünüz gibi ağzı açılıyor ve bu düşüş benim tahminimce daha aşağı doğru iner. 19 Kasım'daki para politikası toplantısında da bir faiz arttırımı gelmesiyle beraber ilk destek seviyelerini göreceğimiz arkadaşlar 7.20 seviyeleri. Eğer 7.20 seviyelerini de aşarsa, kanalı çıkarsa, kanalın alt bantına yapışırsa arkadaşlar buradaki gibi 7 seviyeleri, buradaki uzun bir süre giden müddet 6.85 biraz üzerinde 7 seviyeleri yeni destek noktası olacaktır. Çünkü burası arkadaşlar uzun bir süre giden çok kuvvetli bir destek. Gördüğünüz gibi. İlk etapta burası izlenecek. 7.20'den eğer tekrar bir güç alınırsa arkadaşlar yavaş yavaş tekrardan bu kanal içinde hareketine devam edebilir. Gördüğünüz gibi. Bu zaten burası çok zor da 7 seviyelerine inmesi. Hadi oldu ki çok aşırı fazla bir şekilde umut besleyici konuşma, aşırı derecede şey.
Yapısal reformlar vesaire. Bu arkadaşlar yani 5 seviyelerine gelmesini ben çok imkansız görüyorum. Ama yine de buradaki bir kuvvetli desteği göstermek istiyorum sizlere. 5 seviyelerinde kuvvetli bir destek. Her ne kadar geleceğine inanmasam bile arkadaşlar desteği bilmemiz önemli. Ama benim tahminim arkadaşlar 7.20 seviyelerinde tekrardan bir kanal içinde kalıp kanal içinde kalmazsa kuvvetli bir destek 6.85'lerde 7 seviyelerinde dolar frenlenir ve tekrardan ufak ufak kendi yükseliş trendine başlayabilir. Çünkü arkadaşlar bunlar kalıcı çözümler değil. Bir anda beklentiyi değiştirmek için topyekün her şeyi değiştirmek, atamalar yapmak, görevden almalar bunlar kalıcı değil. Daha kalıcı olanlar arkadaşlar ise sizin rezervlerinizdeki para miktarını yakmayacaktınız. Bu çok şuradaki sıkıntı arkadaşlar, şurada gördüğünüz bakın. Burada rezervlerde çok para yakıldı. Sürekli piyasaya dolar satıldı. Piyasa bunu daha fazla emdi. Siz sattıkça onlar emdi. Siz sattıkça onlar aldı. Çünkü beklentiler bozuk. Siz ne kadar satarsanız satın piyasayla kavga edince piyasada kazanamazsınız. Ama buradaki hamle yapılan Cumhurbaşkanı Erdoğan hamleleriyle beraber, konuşmalarıyla beraber çok olumlu ve pozitif bir etki yarattı. Para politikası toplantısına kadar TL'nin güçlenmesi önemli. Eğer faiz arttırımı piyasanın beklendiği gibi birçok ekonomist ve ben çok yüksek bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Yani böyle 500 falan benim için zor. Benim beklediğim daha çok 300, 200-300 arasında bir baz puan faiz arttırımı arkadaşlar. Çok sert bir faiz arttırımı beklemiyorum ama 300 seviyeleri idealdir. Öyle bekliyorum. Eğer öyle olursa arkadaşlar dediğimiz gibi TL bu civardan 7.20 seviyelerinden destek bulup dolar tekrar yükselebilir. Ama çok daha sert bir faiz arttırımı gelirse arkadaşlar 600-700 baz puanlık gibi buradaki arkadaşlar tekrardan 6.41 seviyelerine 6.41, 6.50 psikolojik seviye. Yani böyle bir de piyasanın arkadaşlar yeni bir alım gücünü sevmesi rakamların psikolojik gücü önemlidir. Böyle yuvarlak sayılar önemlidir. 7 lira, 8 lira, 6,5 lira, 6 lira. Ben arkadaşlar o kadar yüksek bir faiz arttırımı da olursa 7'nin de altında 6,5'lara kadar, yani o kadar büyük faiz arttırımı olursa yani geleceğini düşünüyorum. Görünüm böyle arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı günler dilerim. Eğer video faydalı olduysa sizlere lütfen beni destekleyip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer akşamları yaptığımız canlı yayına katılmak istiyorsanız arkadaşlar abone olun yanındaki bildirim butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.